E, tineti pakini ruşen kılmış ehli aleme, iktida kılmış tariki Ahmedi Muhtare su. İlk defa ismini andı. Su, onun temiz yaratılışını, berrak, lekesiz, şeffaf, ab-ı zülal gibi yaratılışını, Peygamberimizin ahlak, ahlakını alem ehline açıklayabilmek için seçilmiş Ahmet'in yoluna uydu. Adeta şiir boyunca türlü anlam manevralarıyla konu edilen su bu beytte peygambere tabi oldu. Artık bundan sonra peygamberi övecektir. Su kasidesi peygamberi övmeye kapı açtı. Ondan sonra geliyor en güzel beyt, Beytül Kasid. Ya Habiballah, ya hayrel beşer müştakınam, eyle kim lebteşneler, ya nub diler hemvare su. Ey Allah'ın sevdiği, ey insanların en hayırlısı, hasretindeyim. Ne kadar hasretindeyim? Eyle kim, Azeri Türkçesi öyle ki, lebteşneler yanıp diler hemvare su. Çölde kurumuş çatlamış dudakların su istemesi kadar senin hasretindeyim. Bu Fuzuli'ye has bir söyleyiştir. Çöl şairi, hasretin şairi, ayrılığın şairi elbette ayrılığı bu kadar muhteşem söyleyecektir. O peygambere karşı yana yakıla, çöllerde arayı arayı bulsam izini diyen Yunus'un tavrı içindedir ve son derece samimidir. Geliyor. Peygamberimizin mucizelerinden bahsediyor fakat bir tarih kitabındaki kupkuru sebep sonuç ilişkisi içinde değil, şiirselleşmiş bir mucize tanımı. Bakın ne diyor? Hayret ile parmağın dişler kim etse istima, parmağından verdiği şiddet günü ensare su. Çok meşhur olaydır. Bir e, seriye dönüşünde çölde yollarını kaybediyor üç yüz kişilik peygamber ordusu. E, su bitiyor, susuzluk baş gösteriyor. Bakın sebepler sonuna kadar zorlanıyor. Sağı solu araştırıyorlar, su yok. Develer susuz, mataralar boşalmış. Çaresizliğin son haddinde Allah Resulü e, alın etrafımı diyor ve mübarek ellerini uzatıyorlar. On parmağından on musluk açılmışçasına su gelmeye başlıyor. Bu hadisi üç yüzden fazla sahabi rivayet eder. Hani bir kişi, iki kişi diyelim mübalağa, üç yüzden fazla kişi. Ve rivayet de şu: dudaklarımızı dayattık, o sudan içtik parmaklarından. Bununla da yetinmedik, kırbalarımızı, mataralarımızı, leğenlerimizi, tabaklarımızı doldurduk, develerimize de içirdik. Fuzuli ne diyor? Hayret ile parmağın dişler her kim etse istima. Kim duysa hayretten parmağını dişler. Parmak ısırmak bizim